Peki Ömer, bir dakikada Fenerbahçe'de transferi özetle dersen neler anlatırsın bize?
Yani Fenerbahçe'de bu dönem aslında çok karışık. Zaha'dan başlamak gerekiyor. Bir Zaha dedik, hala Fenerbahçe Zaha'nın kararını bekliyor. Avrupa'daki en iyi teklif Fenerbahçe'de ama oyuncu hala karar vermiş değil. İkincisi aslında kaleci konusu. Livakovic'le görüşmeler devam ediyor. De Gea konusu var. Navas ismi gündeme çıktı. Ama burada biraz da sanki İsmail Hoca'nın kararı bekleniyor. Onun dışında Orsolini ile hala görüşmeler devam ediyor. Mert Müldür konusunda Fenerbahçe hem kulübüyle hem oyuncuyla anlaşma sağladı. Yakın zamanda açıklanacak. Dominguez ismi var yine İtalya'da oynayan. Çok önemli bir oyuncu ama kulübün istediği bonservis rakamları çok yüksek. Fenerbahçe bunların yanı sıra, yanı sıra Ekambi ile de görüşmelerini sürdürüyor. Ama üç tane önemli isim var. Bunların haricinde basında çok yazmayan. Bir, Nicolas Pepe ismi basına dönüyor. Bunu görmüşüzdür. İki, Tete ismi Shakhtar'da oynuyor. Beşiktaş'ın da istediği bir isim. üç, Daniel James. Bu da Leeds United'da oynuyor. Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan oyunculardan birisi. Şu anda bu kapsamda çalışmalar devam ediyor.